Saadet Partisi'nin önümüzdeki dönemde Türkiye'de iki bin ikiden beri başlayan sönmesinin devam edeceğini e, öngörmek mümkün. E, bu aynı zamanda Türkiye'de Milli Görüş döneminin, Milli Görüş hareketinin sönmesi anlamına gelecek. A K P her, e, her ne kadar belli anlamlarda Milli Görüş'ün devamı olarak kabul edilse de, çünkü A K P'nin içerisinde hala bu hareketten gelen e, M S P olmasa bile Refah Partisi'nden ve Fazilet Partisi'nden e, geçmiş olan çok sayıda kadro var ki başlarında da Erdoğan'ın kendisi var. Ama A K P e, son dönemde özellikle son birkaç yıldır yaşadığı dilini milliyetçileştirme e, çizgisini sürdürdüğü ölçüde kendisi milli görüş çizgisinden de uzaklaşmış oluyor. Dolayısıyla e, yirmi dört Haziran seçimleri Milli Görüş hareketinin belki de son anlamlı seçimlerinden birisi olarak tarihe geçmişe benziyor. Buradan artık silkinip yeni bir ufuk açabilmesi gerçekten mucize olur. İmkansız değil ama gerçekten çok çok zor.